Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
İlerken yolculuğumuzun burada sona ermediğini unutmayalım. Ve teşekkür ederim.
Adım Abdo İbrahim, yirmi altı yaşındayım. Suriye'nin Afrin şehrindenim. iki bin on dokuzda Türkiye'ye geldim ve yakın zamanda Karabük Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünü bitirdim. Yıl boyunca hayatım çok güzeldi ve zorluklarla doluydu. Ee, bu kişiliğimi daha sağlam hale getirdi ve, e, tanıştığım birçok kişiler, e, oldu ve kalbime çok yakın oldular. Karabük Üniversitesi'nin çok, e, iyi bir altyapı var ve ka-, e, seçkin bir kadroya ve modern, e, eğitim araçlarına sahiptir. Ailemizi gururlandırdı. Çok mutlu oldular, çok. Bence Karabük Üniversitesi'nde okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biridir.
Elektrik ve elektronik bölümünden birinci e, olarak ve mühendislik e, fakültesinden ikinci olarak mezun oldum. Karabük Üniversitesi'ni tercih etmem sebebi şudur. Karabük, e, Karabük'te e, eğitim çok kaliteli. E, bir de e, hem pratik açısından hem de e, akademik açısından çok iyi bir üniversitede. Karabük ilk geldiğim günde çok heyecanlıydım, çok mutluydum. E, farklı bir ülke, farklı bir yer, farklı bir şehir, farklı bir eğitim hayatımı baş, başladı. Çok tavsiye ederim. Çünkü Karabük'ün sağladığı eğitim seviyesi çok yüksek. Evet, zorluklar vardı ama çalışan insanlara, çalışan insanlar için e, çok kolay olur. Bu zorluklar kolay olur. İnsan hayatında hedef belirtmek lazım ve ben benim hedefim buydu ve bu ve bunun için çok çalıştım, çok emek verdim ve başarılı oldum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.